Şifreli sandık. Sandığın özelliği sandığın şifresini yanlış olduğunda sandığın açılmaması. İsterseniz deneyelim. Sandığımızın içinde 5 adet diamond var. Fakat şifreleri karıştırırsak diamondlar yok oluyor. İsterseniz bir daha deneyelim. Ama şifreyi eski haline, yani doğru haline getirirsek sandığın içine diamondlar teker teker yükleniyor. Kartlı kapı. Kartlı kapının özelliği kartı bu bölüme koymadan kapının hiçbir şekilde açılmaması. Dilerseniz deneyelim. Öncelikle kartımızı alıp dövmeye koyuyoruz. Sonra kapımız açılıyor. Kart burada kaldığı sürede her zaman açık kalıyor. İçeriye girelim. Kapıyı kapatmak için yapacağımız şey buraya basmak ve kartı yeniden almak için yapacağımız şey buraya ikinci defa basmak. Kart elimize geliyor. Dışarı çıkmak için yapacağımız şey ise butona basıp dışarı çıkmak. Jacuzzi. Jacuzzi'mizin özelliği içine girdiğimizde çalışması için tek yapmamız gereken şeyin bu olması. Butona bastığımızda etrafı su kaplıyor. Ve de etrafı temizlemek için tek yapmamız gereken şey butona tekrardan basmamız. Bunu sağlayan aletler dispanserler. Dispanserlerin içine lav koyarsak arkadaşımıza çok güzel bir şaka da yapmış oluruz. Gardırop tuzağı. Gardırop tuzağı arkadaşlarınıza gardırop diye tanıttığınız küçük bir ev şeklindeki yuvanın içine girdirerek gösterebilirsiniz. Kapıyı açtıktan sonra içeriye giren arkadaşlarınıza gardıroplar ok atarak arkadaşınızın ölmesini sağlayacaktır. Arkadaşınız da çıkamayacağından burada kendi kendine can verecektir. Şu an ben Creative modda olduğum için ölmedim. Patlayan tuzak. Eğer arkadaşlarınıza komik ve arkadaşlarınızı öldürmemek için bir şaka yapmak istiyorsanız patlayan tuzak en uygun şakadır. Arkadaşınızın oraya girmesini sağlayın ve arkadaşınızın kumsalın içinde patlamasını sağlayın. Sihirli gardırop. Sihirli gardırobun özelliği kıyafetlerinizi düzenli ve görünmeyen bir yerde saklayabilmektir. İçine girdiğinizde gardırobun sürekli size kıyafetleri atar. Her geri her ileri yaptığınızda kıyafetlerinizi atar. Tabii ki bunun için içine sizin koymanız gerekir.
Oyundasınız ve yapacak hiçbir şey bulamadınız mı? Hemen kendinize basamaklı bir trambolin yapın. Ondan sonra trambolinin üstüne merdivenler aracılığıyla tırmanın. Daha sonra ise trambolinden aşağı atlayın ve tekrardan kendinizi sekmeye bırakın. İnsan fırlatıcı. İnsan fırlatıcının çalışması için yapmamız gereken tek şey Minecraft oyuncusunun bedrock'ın üstüne tırmanmasıdır. Ondan sonra da başka bir arkadaşın veya Minecraft oyuncusunun bedrock'ın üstündeki butona tıklayarak havaya uçmasını sağlamaktır. Gördüğünüz gibi tüm haritayı bir anlık da olsa görebilmişizdir. Kapı tuzağı. Arkadaşınızı öldürmek veya kapatmak için bir tuzak hazırlamak istiyorsanız kapı tuzağı en uygunudur. Arkadaşınızın kapının içine girdiğinde boğulması an meselesidir. Arkadaşınız suyun içinde çaresiz bir şekilde boğulacaktır. Alevli ok fırlatma makinesi. Alevli ok fırlatma makinesini çalıştırmamız için dispanserlere istediğimiz sayıda ok koymamız lazım. Dilerseniz oklarımızı koyalım. Her dispansere ok koyarsak hepsi çalışır. Ok koymadığımız dispanserler çıt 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 sesini çıkartır fakat çalışmazlar. Dilerseniz deneyelim. Gördüğünüz gibi okları atan bir makine ve önünde alev yani lavlar sarktığı için okları atıyor ve lavlar da alevlendiriyor ve de biz alevli ok yapımını yapmış oluyoruz.